Hadis inkarcılığı, sünnet düşmanlığı, Müslümanları tehdit eden sinsi bir yapılanma. Sloganları Kur'an bize yeter. Amaçları sünnetsiz bir İslam, peygambersiz bir din. İzledikleri yol ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi itibarsızlaştırmaya çalışmak. Hadisler etrafında şüpheler oluşturmak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme postacı diyecek kadar alçalmak. Mucizeleri inkar etmek. Sahabe-i kirama hakaret. Allah Resulü'nün masumiyetini inkar edip ona itaat şart değildir diyen karanlık bir zihniyet. Bu eserde Kur'an bize yeter diyerek peygambersiz bir İslam oluşturma gayretine giren karanlık bir zihniyetin gerçek yüzlerini göstererek bu kimselerin Kur'an'dan ne kadar uzak olduğunu yine Kur'an ayetleriyle göstereceğiz. Hadis inkarcıları biz Kur'an'a uyarız, Kur'an bize yeter diyorlar. Bu onların sloganıdır. Gayet masum gibi görünen bu slogan altında asıl maksatları Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerini reddedip sonra Kur'an'ın ayetlerini kendi hevalarına göre yorumlamak ve böylelikle dini tahrip etmek vardır. Yani düşünün, Kur'an'ın kendisine indiği zat olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ayet hakkında konuşamayacak ama bu kimseler dilediği gibi konuşacaklar. Peki sonuç ne olacak? Hep beraber izleyelim.
Kardeşim, peygamber sadece tebliğcidir. Bize bir şey açıklama yetkisi yoktur. Kur'an bize yeter.
Hadisler Arapların gelenekleridir. Hadisle amel eden Araplaşır.
Peygamber tebliğcidir. Bak anlayacağın şekilde söyleyeyim mi? Postacı postacı.
Resul'e itaat şirktir. Anlamıyor musunuz? Biz ancak Allah'a itaat ederiz.
İşte Kur'an bize yeter diyenlerin yaptıkları tahribat. Peygambersiz bir din.
Kur'an bu kimselere yeterse bunlar şu ayeti ya hiç okumadı ya da bu fikri telkin edenler bu ayeti bunlara hiç anlatmadı. Madem bu kimseler Kur'an'a uyuyor, o halde Nisa suresi altmış beşinci ayetin emrine de uymalılar. Bu ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Hayır, Rabbine yemin olsun ki onlar aralarında çekiştikleri şeylerde seni hakem tayin etmedikçe, sonra senin verdiğin hükümden dolayı gönüllerinde hiçbir sıkıntı duymadıkça ve tam bir teslimiyetle teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar. Ayet-i kerimede hayır, Rabbine yemin olsun ki onlar iman etmiş olmazlar ifadesiyle mümin olduğunu iddia eden kişinin bir işi yapmadıkça imanının tamam olmayacağı beyan buyurulmuş. Ve bundan sonra imanın şartı olarak üç şey zikredilmiştir. Birincisi, aralarında çekiştikleri şeylerde seni hakem tayin etmedikçe. İmanımızın kabulünün birinci şartı budur. Aramızda çekiştiğimiz bir meselede Peygamber Efendimiz aleyhisselamı hakem tayin edeceğiz. Bu ifadeden anlıyoruz ki aramızda çekiştiğimiz mesele Kur'an'da açıkça beyan edilmemiştir. Zira açıkça beyan edilseydi aramızda bir çekişme olmazdı. O halde eğer biz mümin isek ve imanımız varsa Kur'an'da açık hükmü beyan edilmeyen ve aramızda tartışma konusu olan şeylerde kafamıza göre hükmetmeyip Peygamber Efendimiz aleyhisselamı hakem tayin edeceğiz. Peygamber Efendimiz aleyhisselamı hakem tayin etmek, meseleyi Efendimizin hadislerine ve sünnetine götürmektir. Demek bir kimse çekiştiği meseleyi Peygamberimizin sünnetine götürmüyorsa, Kur'an'ın ifadesiyle o iman etmemiştir. İmanın ikinci şartı ayetin devamında beyan edilir. Sonra senin verdiğin hükümden dolayı gönüllerinde hiçbir sıkıntı duymadıkça. Demek sadece meseleyi Peygamberimiz aleyhisselama götürmek yeterli değildir. Ayrıca Efendimizin hükmünü kabul etmek gerekir. Öyle bir kabul lazımdır ki gönülde en küçük bir sıkıntı olmayacak.
Yani kişi bu mesele keşke şöyle olsaydı, böyle olsaydı gibi düşünmeyecek. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın o meseledeki hükmünü öğrenir öğrenmez, işittik ve itaat ettik diyecek. Eğer bunu diyemiyorsa, gönlünde sıkıntılar varsa bu hal ispat eder ki onun imanı tamam olmamış ve kemale ermemiştir. Ayette zikredilen imanın üçüncü şartı da tam bir teslimiyetle teslim olmaktır. İşte bunları yapabiliyorsak iman etmişiz demektir. Yok bunları yapamıyorsak imanımız geçerli değildir. Kur'an bize yeter diyerek hadisleri inkar edenler sanki bu ayet hiç nazil olmamış gibi hareket etmekte ve ümmetin kabul ettiği şefaat, tevessül ve kabir hayatı gibi birçok meselede ihtilafa düşmektedirler. Yapmaları gereken şey ise Nisa suresi altmış beşinci ayetin emriyle amel etmek ve meseleleri Peygamberimiz aleyhisselama götürmektir. Ve Peygamberimizin hükmüne razı olup teslim olmaktır. Bu kimselere gelin meselelerimizi Peygamberimize, yani onun sünnetine ve hadislerine götürelim denildiğinde ise yok, biz Peygamberimize götürmeyiz. Onu hakem kabul etmeyiz ve hadislerine itibar etmeyiz demektedirler. Çünkü onlar da bilmektedirler ki o mesele Peygamber Efendimiz'e arz edildiğinde yalanları ortaya çıkacaktır. Kur'an bize yeter deyip Kur'an'la amel etmeyen bu kimseler tartıştığınız meseleleri Resul'e götürün. Onun sözlerini ve hadislerini aranızda hakem yapın emrine rağmen bırakın peygamberimize götürmeyi, peygambere söz hakkı bile vermeden onun sözlerini itibarsızlaştırma gayretine soyunmaktadırlar. Dilleriyle Kur'an bize yeter derken, halleriyle kendilerini yalanlamaktadırlar. Nerede kaldı Peygamberimizin hükmünü kabul etmek ve tam bir teslimiyetle teslim olmak? Yine bunlardan bir kısmı ayetin manasını da değiştirmeye cüret etmektedir. Ayet, seni hakem tayin etmedikçe demesine rağmen bu kimseler Kur'an'ı hakem tayin etmedikçe demektedir. Haşa, sanki Allah Kur'an'ı hakem yapın demeyi bilmiyordu da bu kimseler bunu keşfetti.
Allah sözün en güzelini söyler. Söylenme ihtiyacı olmayan bir şeyi söylemez. Daha iyi bir şekilde söylenebilirdi diye bir şey düşünülemez. Zira sözü söyleyen Allah'tır. Şimdi haddini aşarak seni hakem tayin etmedikçe ayetine ısrarla Kur'an'ı hakem tayin etmedikçe diyenler, haşa Allah'a söz söylemeyi mi öğretmektedirler?